Her türlü hukuki mücadelede dayanışma içinde olacağımızı kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız.
Samsun Barosu İstanbul Baro Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerinin görevden alınması ile Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturma süreçleriyle ilgili basın açıklaması düzenledi.
Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bazı ilçe belediye başkanlarının gazetecilerin soruşturma süreçlerinde yaşadıkları hak ihlalleri, somut olguya dayanmayan gizli tanık beyanları ile hukuka uygun olmayan şekilde verilen tutuklama tedbirleri bir kez daha yargının araçsallaştırıldığı kaygı ve endişesini yaratmıştır. İstanbul Barosu ve Yönetim Kurulu'nun görevden alınmasına ilişkin karar yalnızca şekli değil, aynı zamanda e, maddi hukuka da açıkça aykırıdır. Barolar anayasanın otuz beşinci maddesi uyarınca kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşları olup yalnızca meslektaşların mesleki faaliyetleri bakımından değil, aynı zamanda toplumun adalet arayışı ve savunma hakkı bakımından da temel bir işleve sahiptir. Baro başkan ve yönetimleri serbest ve demokratik seçimlerle iş başına gelir ve bu irade ancak yine aynı paralelde demokratik usullerle değiştirilebilir.
Baro Başkanı Avukat Pınar Gürsel Yıldırım, Samsun Adliyesi önünde yaptığı basın açıklamasında Ekrem İmamoğlu'na yönelik yürütülen soruşturma ile ilgili bu süreç hukuki güvenlik ilkesinin zedelendiği yönünde ciddi kaygılar doğurmuştur dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik olarak yürütülen soruşturma süreçleri ve alınan bazı idari kararlar şekli hukuka aykırılıkları yanında esasen de kamu vicdanında hiçbir karşılık bulmamış, kişi hak ve özgürlükleri bağlamında hukuki güvenlik ilkesinin zedelendiği yönünde ciddi kaygılar doğurmuştur. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte yirmi sekiz kişinin lisans diplomasının tam otuz beş yıl sonra geri alınmak suretiyle iptaline ilişkin Üniversite Yönetim Kurulu kararı açıkça anayasaya, idari yargılama hukukunun temel ilkelerine aykırıdır. Karar ile hukuk güvenliği ilkesi ve kazanılmış hakların korunması ilkesi ihlal edilmiş, yetki ve usulde paralellik ilkesi hiçe sayılmıştır. Seçmenin iradesiyle görev başına gelen seçilenlere karşı her türlü hukuka aykırı müdahale, demokrasiye ve seçmenin iradesine karşı yapılan müdahaledir. Seçme ve seçilme hakkı anayasamızda teminat altına alınan temel hak ve özgürlükler içerisinde yer almaktadır. Yargının siyasal rekabetin aracı haline getirilmesi, demokratik toplum düzenine ve hukuk devleti ilkesine zarar vermektedir.